Yaban ve asi, dağlara dağılan taylar gibi ve yangın, gençliğinin alazında ışıltılı bıçaklar gibi. Adana'da yollara dizilmiş garlarda, çığlık çığlığa peronlarda, çocuklar gibiydi gözleri. Adı Nevin, şarap içer, rüzgar giyerdi geceleyin. O kanadı kırık bir kuştu, beyaza vurulmuştu. Kimseler görmedi bir başka renk sevdiğini. Kimseler görmedi kimseler kirlendiğini. Adı Nevin, hüzün kokar ve korkardı geceleyin. Kendini martılarla bir tutma derdim. Senin kanatların yok. Düşersin, yorulursun. Beni koyup koyup gitme ne olursun. O kanadı kırık bir kuştu. Gülümserken vurulmuştu. Kimseler görmedi uçtuğunu. Kimseler görmedi kimseler öpüştüğünü. Adı Nevin, özlem tüter ve çağlardı geceleyin. Ağlardı geceleyin. Işığın diyordu. Kırılıp düştüğü yerden geliyorum. Karanlık kördü ve acımasız. Ellerimle kırdım bende kalan kanatlarımı. Kanatlarımı kanatmaktan geliyorum. O bir yenik serçeydi. Sıkılınca ağlamaya çıkardı. Sonra da çift çıkardık. Kar yağardı. Biz dinlemez çıkardık. O kentte bütün sokaklar biz yan yana yürümeyelim diye dar yapılmıştı. İnsanlar dar yapılmıştı. Biz çıkardık. Kar durmazdı. Üşüşürdü saçlarına. Ve hep bir şeylere ağlardı o karlı havalarda. Avurtlarına çarpan kar taneleri gözyaşlarının sıcaklığına çarpar erirdi. Erirdi. Biz yan yana, yana yana, yana yana. O bir yenik serçeydi. Sıkılınca ağlamaya çıkardı. Ben yürüsem bütün yollar ona çıkardı.
Gitti, kanatları yüreğimdeydi. Kalan elimde minyatür bir kuş şimdi. Yitirdim o aşkın kimliğini. Hükümsüzdür. Adı Nevin. İhanete tutuşturduk bir sabahleyin.